Bu pencere çok ayat-ı kerime var. Bu, bu konuyla ilgili Üstad Hazretleri bunu buna bir misal olarak bu ayeti verdi. Bu ayetin hazinesinden ki bütün Kur'an da bu ayetin içinde görünebilir. Sebbihisme rabbikel a'la. A'la suresinin ilk ayetleri. Senin a'la olan Rabbin, en yüce, ulvi olan Rabbinin adını tesbih et. Onun adının pak, pakliğini, kutsiyetini ilan et. Sebbih. Tesbih et. Tesbih, takdis, tenzih, temizlemek demek. Temizlemek. Zaten temizdir Allahu Teala. Temizlemek ne? İnsanın kafasındaki o olabilecek olan vehimler, kainatın kusurları, insanın hayaline, vehmine gelecek olan kusurlar, bütün bu kusurlardan pak ve mukaddes olduğunu ilan eyle. Bu aynı zamanda hayretin ifadesidir. Hayret ve muhabbetin ifadesidir. Çünkü akıl bir şeyi idrak ettiği zaman onun üstüne çıkıyor. Halbuki o bir hudut vermektir, değil mi? Akıl artık orada şaşkınlığa uğrayınca, hiçbir şeye benzemeyen, benzemeyen bir faaliyet görünce o Cenab-ı Hakk'ın tecelliyatının, o isimlerinin tecellisi onun idrak ve ihatasından taşınca hayretini bununla ifade ediyor. Ne acayiptir. Rabbinin, senin Rabbinin rububiyeti. Ne kadar acayiptir, ne kadar kemaldedir, ne kadar kusursuz ve paktır. Ki terbiye kemale ulaştırmak değil midir? Rububiyet dediğimiz bir şeyi yavaş yavaş kemale ulaştırmak. Tesbih o rububiyetin kemalde olduğunu gösterir. Terbiye ise mevcudatın kusurunu, noksanını ifade ediyor. Değil mi? Demek ki o kusurat onda ama Rabbin rububiyeti kemaldedir. Onun kemaliyle bu alem kemale mazhar oluyor. Ve nasıl terbiye ediyor? Senin Rabbin dedi, senin Rabbin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben asıl muhatap odur. Çünkü neden? Bak bütün kainattaki rububiyetini anlatıyor burada ama senin Rabbin dedi. Çünkü Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kainat ağacının meyvasıdır. Bütün o ağaçtan süzülen kemal, en kemal, o kainat ağacının da kemali ifade eden Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Onun terbiyesi bütün ağacın terbiyesidir. Meyvanın terbiyesi dediğinde ağacın terbiyesi değil midir? Çünkü meyve ağaçla terbiye ediliyor. Öyle değil mi? Ağaçla o vücuda getirilip terbiye edilip kemale mazhar ediliyor. Ve Senin de görünen o zatında görünen o kusursuz rububiyet, işte onu o oradan Rabbin kemalini ifade eyle. Pakliğini, kutsiyetini söyle. Şirkten onu tenzih eyle. Allah'ın seni böyle terbiye eden bu kainat ağacını halk edip oradan seni çıkaran Rabbi Zülcelal ki senin Rabbindir, yerin göğün Rabbi ha. Aynı Rab'dir. Öyle bir Rabbin yardımcıya ihtiyacı yoktur. Süfli mümkün vücudu mahluku kendine saltanatında ortak etmez. Kimdir mahluk ki mevcudat ki ortak olsun? Onun pakliğini, kutsiyetini ilan eyle. Ne kadar geniştir değil mi bu tesbih? Sebbih isme rabbikel ala. Ellezî. Şimdi o senin Rabbi alan dedikten sonra onu nereden göreceksin? Bir pencere açtı. Buradan şu gelecek ellezî ile gelen pencere, o Rabbin ki şunu yapan zattır diyor. Bak bir pencere açtı. Yani Cenab-ı Hakk'ın vücudunu, vücubu vücudu, vacip vücut olduğunu, vahdetini, birliğini, tesbih o. Bütün kemalli esma ve sıfatını, bütün güzel isimlerin onun olduğu ve onun da her bir ismin en kemal mertebede olduğu bin bir ismiyle bu hakikati şu pencereden görebilirsin. Ellezî, o Rabbi alan, şu, şunu yapan zattır ki ellezî halaka fesevva. Yarattı da, yarattı, fayla bağladı, yarattı da, yani onun vücudunu, o zerratını, eczasını getirdi. Fesevva, tesviye etti. Yani tesviye düzgün, dengeli yapmaktır. Tadil, adaletle ölçülendirip mütenasip yaptı. Eczalarını birbirine mütenasip yaptı. Her bir şeyi, bak burada neyi yaptığını söylemedi. Halaka fesevva. Neyi halk etti de tesviye etti? Demedi. Yani her şeyi demektir. Anlaşıldı mı? Orada bir eserle kayıtlamıyor. Bu küçükte de büyükte de her şeyde bu görünür. Halk edip tesviye etti. Yani onun vücudun, o şeyin vücudu ki, o şey dediğimiz ne? Mesela bir çiçek, bir ağaç, bir hayvan, ferdi. Onun nev'i, o nev de tek başına bir şeydir. O arzın üstü, bütün arz, semanın tabakatı, hangisine bakarsan hepsinde bu var. Halkla tesviye, yani eczalarını, o şeyin vücudunun cüzlerini birbirine münasip olarak yaptı. Ve her bir cüz şeyi ona layık, lazım olan azaları neyse, cüzleri neyse onları ona verdi. Halaka fesevva. Mesela insan değil mi en aciplerindendir. Vücuduna bak. Binlerce alat ve cihazatla donatılıp teçhiz edilmiş. Her biri lazım, münasip, abesiyet yok. Eksiklik de yok ve birbiriyle uyumlu, tenasüp içinde. Tas tamam yani. Eksiksiz.
Şu yaratılıştaki hali gördük mü? Evet. Halk daha çok onun şekil ve suretine bakıyor. O şekil ve sureti gayet mütenasip olarak yaptı. Vellezî ve şu zattır ki kaddera feheda. Takdir etti de o fayla getirdi onun neticesi fay takibiye. Takdir etti de ona sevk etti, hidayet etti. Yani onun kaderini tayin etti, ölçüsünü bir ölçüyü koydu, bir hedef koydu, bütün hayatının bütün yolunu beyan edip takdir etti. Takdir yani kaderini tayin etmek, miktara koymaktır. Ve o ne takdir ettiyse takdir ettiği şeye de onu sevk etti. Şimdi bak, birinci ellezi her bir şeyin vücudundaki şu muntazam, mütenasip, birbiriyle uyumlu, eksiksiz yaratılışı tesviyeyi gösteriyor. Doğru mu? Bu bir ölçüyle, miktarla, ilim ve hikmetle. Tamam. Ama şu kusursuz vücut nasıl vücuda geliyor? Her şeyi evvelde programla tayin etmiş. Bir program tayin etmiş ona. Rastgele o anda karar verilip yapılan bir şey değil. Ezelden, evvelinden tayin edilmiş ve o ne tayin ettiyse o yolda yani kendi onun takdirinin, programının haricinde asla olmaz. Çünkü nizam ve intizam bunu gösteriyor. Ölçü bunu gösteriyor. Her ne kadar programı tayin ettiyse o yolda da onu hidayet edip sevk etti. Anladınız mı? Şu pencereye takdir diyelim. Tamam, bunun adı da takdir. Yani kaderini, kaderdir. Dikkat edin, çok geniş cami bir ayettir. Şimdi Üstad Hazretleri şimdi izah edecek bunu. Mesela bak, bir ağaç vücuda geliyor. Ağacın halk ve tesviyesine bak. Gayet böyle mütenasip, mütesavi bir tarzda dengeli, ölçülü bir surette halk ve icat edilmiş mi eksiksiz? Evet. Peki bu ağaç nasıl böyle vücuda geldi? Bu böyle doğrudan direkt yaratılmıyor ki. Bunun evveli var, ahiri var. Tamam. Bir derece halaka fesevva kitab-ı mübine bakıyor. Zerre Risalesi'nde anlattığımız. Vellezî kaddera feheda imam-ı mübine bakıyor. Evvel ve ahirine, mazi ve müstakbeline bakıyor.